Valla bu dönem bir an önce geçmesini de istiyoruz ama şimdi bir olaydan da Sedat Peker'in ortaya attığı, senin de araştırdığın bu Sadat meselesine girmek istiyorum. İktidar giderken hele hele böylesine otokratik rejimlerde normal yola gitmeyeceği aşikar ortada. Kamuoyunu bekleyen, keza bugün Merdan Yanardağ'ın attığı tweetler, CHP'nin kapatılması bir kaos iddiası veya yani sonuçta o gazetecimsi kıllıklı insanın CHP'nin kapatılma tavrı veya bugün Hüda Kaya'nın araştırma önergesi, belki vakıfsındır.
Hı hı. Evet.
Seni de hatta etiketlemiş Twitter'da gördüğüm kadarıyla.
Yani çünkü biz Hüda ablayla çok çalıştık bu konuya açıkçası. Yani biz birbirimiz arasında da bilgi aktarımı yaptık. Ben onun özellikle bölgedeki tecrübelerinden çok yararlandım. O da belki benim evraklar üzerindeki çalışmalarıma bakmıştır, yararlanmıştır diye düşünüyorum. Sorunu anladım. Sorunu şöyle cevaplandırmak uygun olacaktır. Riskin olduğunu herkes görüyor yani. Burada bir şey yok yani. Biz zaten şunu söylüyoruz ya. Yani bu iktidar nasıl gidecek yani? Temel kaygı, temel mesele, temel sorun bu. Çünkü bu tip iktidarların hani çok da olaysız gitmeye temayülü olmadığını biliriz. Çok basit bir örnek veriyorum ben bu konuya ilişkin olarak. Hırsızı evde
Belarus örneği var işte.
Nasıl?
Belarus örneği, yani şu anda Belarus örneği muhalefet seçimi kazandı, kaybetti, muhabbet oldu.
Ya hiç gitme abi. Belarus'a falan hiç gitme. Bak sana çok basit bir şey anlatacağım.
Belarus özellikle diyorum, Kıbrıs kumarcıları, şimdi senin de hatta bu konuda tezin var.
Anlatacağım. <laughs> Anlatacağım. Ya Belarus'a gitmeye gerek yok. Eve hırsız girdi. Tamam, eve hırsız girdi. Hırsızı iş üstünde yakaladı. Hırsız ne yapar abi? Hırsızla muhatap olacağın durum nedir? Bir, camdan atlayıp kaçmaya çalışır değil mi?
Yani.
İki, tamam abi çaldıklarımı bırakıyorum teslim oluyorum der. Üç, silahı varsa seninle çatışır. İçinde bulunduğumuz durum bu. Şimdi buradan nasıl sıyıracağımıza bakıyoruz. Evet, Sadat'ı var. Evet, sıkıntılı çok fazla durum var. Ama bir yandan da işte gazeteciye, siyasetçiye düşen havanda su dövmeden bu ifadeyi o nedenle çok sık kullanıyorum. Gerektiğince bu meselelerin önüne, arkasına, yanına, sağına, soluna eklemlenip halkı tehditler konusunda bilgilendirmek, bu bilgileri anlatmaktan geçiyor. Yani boşu boşuna biz Sadat'la ilgili hani pazar günü, tatil gününde 80 tane tweet atmıyorum yani. Bu şey olsun diye, bu fantazi olsun diye 80 tane tweet atmıyorum. Bunun bir anlamı var.
Bunun için atılıyor. Sedat Peker boşu boşuna şunu söylemiyor. Yani benim üzerimden karışıklık çıkarmaya çalışıyorlardı. Beni tasfiye ettiler. Yerine Sadat geçti. Bugün de bunu Mehmet Barlas'la yapmayı kafalarına koymuşlar. Bu figüranlar artık ama işe yaramaz. Fakat yine de uyanık olmak gereklidir ifadelerini boşu boşuna kullanmıyor. Yangınlar zamanında söyledikleri, orman yangınları zamanında söyledikleri, işte bir video çektiği dönemlerde bir Alevi-Sünni çatışması riskinden uzaklaşmak gerekiyor dedikleri, bunların mutlak surette bir anlamı var. Bu anlamı da defalarca defalarca anlattık biz. Bir, Sedat Peker bu işlerin ihalesini almış bir kişi, iktidarın içerisinde yer almış. Hem MHP hem AKP kanadının tam orta noktasında durmuş, bir eliyle Rabia, bir eliyle Bozkurt işareti yapmış. Bu işleri bilen ve iktidarlar sıkıştıklarında aynı kendisiyle yapıldığı gibi gelecekte de ne yaparlar diye anlatmaya çalışan bir kişi. Ve bu açıdan baktığımızda anlattıkları inanılmaz derecede kıymetli ve kamu yararınadır diye bir parantez açmak isterim.
Şüphesiz yani Sedat Peker 2 Mayıs'tan sonra başladığı ifşalar, açıklamalarla aslında Türkiye siyasetini de tekrardan dizayn etti. Sadece siyaset değil, medyayı da dizayn etti. Paravan gazetecilerden bugün MİT'e çalışan gazeteciler iddiasına kadar birçok olayın da aslında temelini Sedat Peker'in açıklamaları olduğunu görmekteyiz. Ama ben şu kısmı hala algılamadım Erk, yani giderken işte 42 bin tane şu anda bir iddiaya göre Sadat militanından, silahlı Sadat militanından bahsediliyor. Her ne kadar yasal bir zeminde de olsa bir olası iç savaş beklentim var mı? Ya da bunlar bir risk oluşturacak mı toplumsal muhalefete? Umutsuzluğa kapılmamız gerekiyor mu? Ya da önlem almamız gerekiyor mu?
Şöyle anlatmam gerekiyor bunu Gökhan. Yani bu mesele aslında Sadat'ın kendini nasıl tarif ettiğiyle, Sadat'ın kendini nasıl konumlandırdığıyla, neler yaptığıyla yakından ilgili. Anlatalım o zaman, yani defalarca anlattım ama bir daha anlatayım. Ya şimdi eğer Adnan Tanrıverdi bir yerde çıkıp o klasik hepimizin bildiği Mehdi'yi bekliyoruz, bunun için ortam dizayn ediyoruz konuşmasını yapıyorsa bunun bir anlamı vardır. Öte yandan bu konuşmayı daha teknik bir boyutta başka bir yerde ele alıyorsa bunun da bir anlamı vardır. Ne diyordu? Diyordu ki biz orduda istediğimiz atamaları darbeden sonra yaptık diyordu. Sonra Oda TV'ye aynı röportajı verdi ama yalanladı.
Yani hep söylüyor, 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 yalanlıyor. Kendisi yalanlıyor. Ama bunun yalanlanamayacağı kendi arşiv sayfalarında, kendi kayıtlarında duruyor zaten. Sadat neden bir kolluk kuvvetlerine ya da TSK'ya kendi sayfası üzerinden mülakat açar ki? Şimdi burada bir sıkıntı olduğunu görüyoruz elbette. Ve şunu söylüyor, ben bir albayla görüştüm. Bu Sadat haberini hazırlarken albay şunu söylüyor. Yani biz artık hani bu iktidarın politikası falan değil, iktidarın Sadat'la birlikte yürüttüğü politikalar bunlar diyor. Yani işte Afrin'de, İdlib'de, sağda solda ve buradaki üst düzey subaylar buralarda olmak istemiyorlar. Ve bu albay, sözünü ettiğim bu albay şu bilgiyi veriyor. Ordu içerisindeki bir general Sadat'ın çaycısından daha forslu değil diyor. Ya bu çok önemli bir şey. Demek ki burada konsolide edilen adamlar var. Bir, ordudan söz ediyoruz. İki, şunu söyleyebiliriz abi. Şimdi kendilerini uyanık zannediyorlar aslında. Yani kendilerini çok uyanık zanneden bir iktidarla karşı karşıyayız. Ama öyle olmadığı görünüyor. Yani çok basit araştırmalarla bile görünüyor yani. Bunun için de hani sağdan soldan böyle şatafatlı dosyalar almanıza falan da gerek yok. Sadat'ın yönetim kurulundaki kişilere bakın. Hangi işler yaptıklarını aynı zamanda Sadat'ın hangi alt birimlerinde yine yönetim kurullarında olduklarını görün. Zaten ne olduğunu anlarsınız. Örneklendirelim hemen. Mehmet Naci Efe Sadat'ın yönetim kurulunda. Yani aynı zamanda Assam, yani Sadat'ın altında bir çatı var. Assam ve Aster diye. Yine aynı hikaye 28 Şubat'ta tasfiye olan generaller tarafından kurulan yapılanmalar bunlar. Ve bir ödeşme mantığına göre kurulan yapılanmalar. Yani irticai faaliyetlerden atıldılar. Dediler yani biz orduda bu işleri yapamıyoruz ama başka bir biçimde bunu yapacağız. Bu kişilerin büyük çoğunluğu güvenlikçi oldu. İşte birileri de Sadat gibi şirketler kurdu. Şimdi Mehmet Naci Efe konusuna gelirsek, Assam Yönetim Kurulu ve Sadat'ın içerisindeki kişi Ekol Güvenliğin sahibidir. AKP'den milletvekili adayı olmuş kişidir. İrticai faaliyetlerde orduda bulunurken aynı zamanda satçı olan bir subaydır. Buradan atılmıştır ve hemen Ekol Güvenlik Şirketi'ni kurmuştur. Şimdi size rakam vereyim. Ekol Güvenlik Şirketi'nin 7000 çalışanı var.
Tamam mı? Bunların 2000'i kamu personeline istihdam ediliyor. 5000'i özel sektöre istihdam ediliyor. Biz biliyor muyuz ki bu 2000 kamu personeline istihdam edilen kişilerin, güvenlikçilerin geçen gün Boğaziçi Üniversitesi'nde çocukları darp ettiler. Buralardan gelmediğini biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Kim gönderdi? Taşeronun taşeronu olarak çalışıyorlar. Arttı. Ya hiç de sevmem yani Türkçe'de böyle konuşurken artı ifadesini de bir anda ağzımdan çıktı. Ayrıca şunu ilave edelim. KHK'lara bakın. 2019 yılında çıkan khk özel güvenlikçilere uzun namlulu silah yetkisi veriyor. Ve bu yetkiyi sadece vali yardımcılarının imzası olması koşuluyla verebiliyor. Yani niye kardeşim özel güvenlik şirketine niye uzun namlulu silahlar verilir? Kim için çıkıyor bu yasalar? Sorusunu sormak gerekiyor. Tüm bunların üzerine. Paramiliter güçleri göreceğiz mi diyoruz ya. Görüyoruz zaten işte. Anlatıyorum. Anlattığım hikaye Boğaziçi Üniversitesi'ndeki hikaye gidiyor. Zaten görüyoruz. Zaten gördüğümüz şeyi artık kırmak zorundayız yani. Artık daha fazla kişinin bilgilenmesi konusunda ısrarcı olmak zorundayız. Şuna inanmıyorum. Yani bir iç savaş. Ben çok pesimist birisiyimdir yani. Neden?
Şüphesiz.
İki açıdan pesimist birisiyimdir. Ben gördüm çünkü. Yani hem savaşı da gördüm. Suriye Savaşı başladığından itibaren savaşın başka coğrafyaları nasıl etkilediğini de gördüm. Alanda gördüm. Ama dosyalar üzerinden de bir savaşın nasıl çıkarılabileceğini, Türkiye'de savaşın kaç kere eşiğinden dönüldüğünü de okudum. Dosyalarda okudum. Fakat şunu söyleyebilirim. Tüm bunlara ilave olarak eğer siz halk desteğinden yoksunsanız artık yani çok daha bu ifadeyi açık hale getirebilirim. Eğer çıkıp bir yerde bugün %50'yi ben sokaklara çağırırım, %50'yi evde zor tutuyorum deme gücünüz yoksa bu işte bir kendi açınızdan sıkıntı vardır. Ya da FaceTime'dan bütün kitleler sokağa dediğinizde eğer kitlelerin kafasında soru işareti kalabilecek bir pozisyona gelmişseniz bu iç savaş, bu çatışmanın filan karşılığı yavaş yavaş azalmaya başlamıştır. Elbette AKP iktidarı alıştığını gördüğümüz pratiklerle bunu kurmak için canı gönülden çalışıyor. Mehmet Barlas üzerinden bir korku iklimi, İzmir'de Deniz Poyraz'ı öldürerek gencecik bir kadın üzerinden bir korku iklimi.
7 Haziran
İzleyicimizde bu yönde bir sorusu var. Sadat elemanı değil mi sence bu Deniz Poyraz'ın katili ya da katilleri? Çünkü tek başına bu eylem olduğunu düşün.
ya bak ya şöyle düşünmek gerekiyor. Yani somut bir biçimde bilgim olmayan bir olay konusunda evet Sadat elemanıydı diyemem. Yani görmem gerekiyor. Fakat şu dikkati çekebilirim topluma. Bu çocuk Onur Gencer kardeşim niye Suriye'ye gitti? Niye Suriye'de İdlib'e yakın, Türkmen cephesine yakın bölgelerde bulundu? Bak ikinci soru. Buralarda kimlerin olduğunu biliyoruz biz. Hangi tabanların olduğunu da biliyoruz Türkiye'de. Üçüncü soru. Bu herif bu genç kadını öldürmeye giderken burada polis kamerası var, şeyi var, her gün izliyor, teknik takibi var. Nasıl ve neden yol verdi? Bu cinayet işlendikten sonra bu çocuğun Instagram hesabındaki bilgiler nasıl oldu da karakolda telefon kullanılmasına izin verilerek silindi? Şimdi kritik meseleye gelelim.
Çok ciddi bir iddiada bulundun. Gerçi bu kamuoyuna çok fazla yansımadı Erk. Bilgin olsun yani. Telefon karakolda, Deniz Yücel'in katilinin telefonu karakolda açılıyor ve bilgiler siliniyor.
Evet, Deniz Poyraz'ın katilinin telefonu hala yakalandığı anda Instagram'a girip Instagram'daki bazı fotoğraflarını siliyordu. Çok net bir bilgi. Ben bunu çok anlattım ama çok yazdım da ama demek ki yeterince kamuoyu ilgilenmemiş. Daha ileriye gidelim. Daha farklı noktalara gidelim. Şimdi şunu tespit ediyoruz biz. Diyoruz ki avukatlar, dosyanın avukatları diyorlar ki bu işin içinde bir Sadat durumu var ya. Sadat'la ilgili bir soru işaretimiz var. Ve diyorlar ki savcı bu işle ilgilensin. Savcı ne yapıyor biliyor musun? Normal bir ülkede böyle bir iddianız varsa, böyle bir şüpheniz varsa bu çok büyük bir şey de olabilir. Çok büyük bir iddia da olabilir. Altı boş bir iddia da olabilir. Ama avukatlar tarafından savcıya iletilen bir iddiaysa siz Sadat'tan bir personel çağırırsınız, yetkili bir personel ve sorarsınız. Savcı ne yapıyor peki? Savcı internetten araştırma yapıyor ve diyor ki yani Sadat'la ilgisi yok bu iş. Yani siz Sadat'ı savcılık makamına çağırmaya bile korkuyorsanız burada bakın başka bir soru işareti var. Gelelim. Güvenlik şirketlerini anlattık ya.
Evet.
İzmir Poligon'da atış yapıyor.
Ama İzmir poligonun, atış poligonunun bağlı olduğu bir şirket var. Aynı zamanda bir güvenlik şirketi bu. Şimdi anlattık, o ilişkileri anlattık. Şimdi bu şüphelerin hani birebir evet bu SADAT personeli demesek de bu şüphelerin giderilmesi ve araştırılması gerekiyor. Araştırmadığınızda, gidermediğinizde büyük sıkıntı oluyor işte. Ama somut örneklerini, başka somut örneklerini biz yurt dışındaki faaliyetlerde görüyoruz. Ben Sudan meselesini yazdım mesela. Şimdi sadece ben hep şunu yazarım Sadat'la ilgili yazdığımda. İçeride ve dışarıda Sadat. Bunun bir anlamı var.
Yani ihvanla bağlantılarını mı ortaya çıkarmak adına?
Ya İhvan'la bağlantısı olsa ne güzel abi. İhvan dersin hani bunlar kovuldu. El-Kaide'den söz edeceğim. Çeşitli. Yani ben hepsini aynı tanıma koyarım da onların. Hamide Yiğit'in çok güzel bir kitabı vardı. Her seferinde de konu buraya gelince kulaklarım çınlatır. Bunların tekmili birden IŞİD'dir. Bunlar selefist, cihadist örgütlerdir. Bir kafa keser IŞİD gibi, biri insan ciğeri çıkarıp yer Sultan Murat Tugayları ya da işte ne bileyim başka Tugaylar olduğu gibi. Ahrar-ı Şam'ı insan yakar. Diğeri başka bir şey yapar ama bunlar selefist, cihadist, radikal, sert örgütler. Şimdi Sadat ne diyor? Sadat şunu söylüyor. Diyor ki biz dost ve müttefik ülkelerde kısaca yani söylüyor. Eğit, donat faaliyetleri vereceğiz değil mi? Yani, tamam. Dost ve müttefik ülkelerde eğit, donat faaliyeti vereceksin. Yani neresi sizin dost ve müttefik dediğiniz ülkeler? Suriye. Kime karşı verir? Yani Suriye'de değil mi? Halihazırda bir devlet başkanı var. Şu anda güçlenmiş.
Birleşmiş Milletler'e göre egemen bir devlet.
<laughs> Aynen. Ama siz dost ve müttefikten burada cihatçıları kastediyorsanız o zaman çok sert bir işin içindesiniz demektir yani. Sudan'da bir darbe alıyor. Koyduk belgeyi işte yine mimarlık şirketleri üzerinden. Eğer orada bir üs yapıyorsanız ve yine dost ve müttefik ülkeler diyorsanız ve yine cihatçılarla yan yanaysanız burada yine bir sıkıntı var. Libya'da yine Birleşmiş Milletler'in tanıdığı hükümet Hafter karşısında Sarraç güçlerini destekleyen, desteklemekle de kalmayan alanda fiili olarak çalışanlarla kol kolaysanız ve bu iddialar Arap medyasına, Rus medyasına, Amerikan medyasına yansımışsa, fotoğraflar cihatçılar tarafından çekilip yollanmışsa, Burada yine bir çok büyük bir sıkıntı var demektir. Bu ne demek biliyor musun? Yani hani biz içeride anlatalım Sadat da dışarıda da anlatıyoruz, merak etme yani. Dışarıda da büyük sıkıntı var ya. Şimdi sen kimsin kardeşim? Sen ne dost hizmetler filan yani. Anlattık yine Bülent Arınç'la ilgili meseleyi anlattık. Alıyorlar dosyaları, gidiyorlar kurulma aşamasında 2012 yılında. Bir tane kendi anlatıyor bunu. Adnan Tanrıverdi anlatıyor. Bir kişi daha var Sadat'ın içerisinde. Bir de o anlatıyor. Diyor aldık dosyaları gittik diyor işte şeye, ticaret odası başkanlığına diyor. Orada diyor bir kızcağız vardı. Siz ne yapıyorsunuz diyor. Dosyaları elinden düşürdü. Ne kuruyorsun? Ben buna imza atamam diye falan diyor. Kıza kızıyorlar. Sonra diyorlar ki başkan yardımcısı işe girdi de iş çözüldü diyor. Ticaret odası başkan yardımcısı. Sonra diyor ki Bakanlar Kurulu bizi çağırdı diyor. Ya Bakanlar Kurulu'na sunduk belgeyi diyor. Ankara'ya çağırdılar diyor. İçerisinde diyor 3 bakan vardı diyor. Bir de Bülent Arınç vardı diyor. Tamam. Biz gittik diyor toplantıya evraklarla diyor. Bülent Arınç bize diyor şu ifadeleri kullandı diyor. O paşam siz ordular mı kuruyorsunuz, silahlar mı alıyorsunuz filan dedi diyor. Döndü yanındakiler diyor TSK'da böyle bir gelenek var mı kardeşim diye sordu diyor. Yok sayın sözcüm dediler diyor. AKP sözcüsü. Buna rağmen Sadat kuruluyorsa şimdi ben söylemiyorum. Bülent Arınç söylüyor o dönemde. Yani Bülent Arınç çıkıp bunu anlatmalı. Çünkü oradaki toplantıdan tutanak oluşturuyor. Sadat kendisi yapıyor bunu. Adnan Tanrıverdi kendisi söylüyor. Gidiyor. Sempozyumlarda söylüyor bunu. Anlatıyor yani. Kayıtlara geçiyor. Dosya hazırlanıyor. Önümüze veriliyor. Yani bir biçimde hani böyle çok büyük sırlar falan da değil bu işler. Kendi anlatıyor zaten ki. Şu çok soruluyor. Bu Sadat meselesini bununla bitirebiliriz belki.
Aynen.
Deniyor ki nerede kamplar filan? Yani ne kampı? Öyle bir şey kalmadı yani. O 12 Eylül öncesi filan zaten çok büyük bir pratik alanı buldular. Suriye gibi, Libya gibi. Kamp oradaydı yani. Hatay'ın biraz ötesindeydi filan. Ya da işte Hatay'ın içindeydi biraz bir şey. O yüzden böyle heyulalar yaratmanın da bir anlamı yok. İlk Suriye muhalefetiyle ilk daha savaş başladı. Ordular kuruldu. Görüşen kişi Hatay'daki kampta Adnan Tanrıverdi. Niye gidiyorsun sen? Yani ne haddine ki senin Suriye muhalefetiyle görüşmeye niye gidiyorsun? Sen ordudan atılmış bir generalsin ya. Senin haddine mi düşmüş yani? Filan diye de kimse sormadı.